Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Valide Sultan çorbası. Hemen tarifimize geçelim. Gerçekten güzel ve lezzetli bir çorba tarifi. Şimdi Valide Sultan çorbası için kullanacağım malzemeleri sayıyorum. Önce köftesinden başlayalım. üç yüz gram dana kıymamız var. İçerisine koymak için şöyle iki yemek kaşığı galeta unumuz var, karabiberimiz var ve kuru soğanımız var. Bunları köftemizde kullanacağız ve tuzumuz var. İçerisine e, sos olarak kullanacağım malzememde yedi yüz gram yoğurdumuz var. Bir tepeleme yemek kaşığı unumuz var. Bir tane yumurtamız var ve bir yemek kaşığı zeytinyağı koyacağız. Çorbamızın ana malzemesinde garnitür olarak beş yüz yetmiş gramlık garnitür vardı. Onu yıkadım, hazırladım. Suyunu da süzdürdüm bu şekilde. Ve bir kahve fincanı pirinç, bir kahve fincanı da orta bulgurumuz var. Ee, tekrar yağımız var. Üzerine sosu içinde şöyle bir çay bardağından, e, yarım çay bardağından biraz fazla ve bir yemek kaşığı kadar da nanemiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen e, şimdi yıkadığım pirinçle bulguru tenceremin içerisine alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Üzerine şöyle bir litre de su ilave ettim. Soğuk su. Ocağımın altını yakıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Onlar orada haşlana dururken hemen ben köftemiz için şöyle derin bir kasenin içerisine köftemi aldım. Pardon, kıymamı aldım. Üzerine galeta unumuzu, karabiberimizi ve soğanımızı. Soğanımız çok ince kıyılacak. Hatta doğradıktan sonra da şöyle üç dört kez üzerinden geçin. Yoksa rendeleyip suyunu sıkıp posasını da kullanabilirsiniz. Ama ben çok ince gördüğünüz gibi doğradım. Böyle daha hoş olduğunu düşünüyorum. İçerisine yeteri kadar da tuz atıp yoğurmaya başlıyorum. Köftemizi gördüğünüz gibi çok güzel yoğurduk. Bütün malzemelerimiz birbirine karıştı. Hemen şöyle tavamın içerisine zeytinyağından döküyorum. Dibinde çok az bırakıyorum. Onu da yoğurdum içerisine koyacağım. Ve yaptığım köfteleri direkt tavamın içerisine alıyorum. Elimizi suya batırarak küçük minik toplar göstereceğim hemen şu şekilde. Gördüğünüz gibi minik minik toplar yapıyoruz ve tavamızın içerisine atıyoruz. Minik toplar hemen şöyle.
Köftelerimizi bu şekilde bitiriyoruz. Köftelerimizi bitirdik. Hemen şöyle tavamın içerisinde sallıyorum ve ocağımın üzerine alıyorum. Şimdi çorbamızın yoğurtlu sosunu hazırlayacağız. Unumuzu içerisine ilave ettik. Bir tane yumurtamız vardı. Onu da koyduk. Ve kalan yağımızı da üzerine ilave ettikten sonra çok güzel çırpıyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvam oldu yoğurdumuz. Çok güzel çırptık. Tamamen pürüzsüz hale geldi. Bu kesilmemesi için çok önemli. Gayet güzel çırpmamız gerekiyor. Ben de blenderla yaptım bu işi. Bu arada pirincimiz de haşlan, haşlandı bulgurumuzla beraber. Şöyle bir göstermek istiyorum. Biraz daha var. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz de gayet güzel pişiyor. Çok az kaldı. Hemen üzerine nanemizi ektik. Ve güzelce şöyle karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet. Bu arada gördüğünüz gibi suyumuz çok azaldı. Pirinçlerimiz pişti. Hemen içerisinden birazcık alıyorum ve yoğurdumun içerisine dökerek yoğurdumun kesilmesi için tabii yoğurdumun da sıcaklık derecesini tabii biraz daha fazlalaştırmamız gerekiyor. Hemen yoğurdumuzu şöyle karıştırarak içerisine boşaltıyoruz. Ve sürekli karıştırıyoruz.
bir litre su daha ilave ettim. Toplamda şu anda tencerenin içerisinde iki litre su var. Öbür koyduğum bir litre su kaynayarak tükendi, buharlaştı. iki litre su ilave ettim ve çorbamın şimdi kaynaması gerekiyor. Başında durarak şöyle bir çırpıcıyla karıştırarak pişirmeye devam edelim. Tabii ocağımızın altı bu arada harlı açıkta. Eğer karıştırmazsak kesilme e, olasılığı olabilir. Yani şey, mahal vermemek için ara ara şöyle başında durarak karıştırmamız yeterli. Evet, çorbamız gayet güzel kaynadı. Çırpıcıyla işimiz bitti. Hemen üzerine garnitürümüzü atıyoruz. Ve şöyle bir daha şöyle karıştıralım. Kaynadıktan sonra köftelerini atacağım. Çorbamızın kıvamı biraz akıcı duru gördüğünüz gibi ama bu biraz bekledikçe koyulaşıyor. Çok koyulaşırsa üzerine sıcak su ilave edebilirsiniz. Bir önemli konu daha, tuzunu çorbamız soğuduktan sonra, hani ılıkken at, atarsak bu da kesmez. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Çorbamız ılıdıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi kaynadı ve çorbamızda kesilme olmadı. Çok lezzetli, geleneksel bir tarif olan Valide Sultan çorbası. Böyle yaklaşık üç dört dakika daha pişirdikten sonra üzerinin köftesini vereceğim. Evet değerli takipçilerimiz, hemen köftesini içerisine ilave ediyorum. Köfteyi de pişiriyoruz ki daha lezzetli olsun diye. Etin lezzeti daha güzel çıkıyor. Hemen şöyle suyumuzdan da alıyorum tavamızın içerisine. Bütün lezzeti orada kaldı. Evet. Çorbamız pişti. Köftelerle beraber de şöyle üç dört dakika daha kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Şu anda çorbamız pişmiş durumda. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Biraz soğudukta tam kıvamını aldıktan sonra servis tabağıma koyacağım ki sizler de görün diye. Bu arada bir önemli konu daha var. Çorbamızın yüzleri kaymak tutabilir. O kaymağı da tuttuğu zaman yine çorbamızda kesilme yapabilir. Ara ara o kaymağı önlemek için şöyle karıştırmamız yeterli. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir çorba. Gerçekten hem şifa kaynağı hem geleneksel bir lezzet. Sizlere de tavsiye ederim yapmanızı. Hemen çorbamı şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum.
Şöyle de kıvamını göstereyim size. Gerçekten hem kıvam olarak da gördüğünüz gibi çok lezzetli bir çorba. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim videolarımdan bir haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız yeterli. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizler de bana lütfen destek verin ki böyle videolara devam edeyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.